yirmi yedi yıllık avukatım. Türkiye'de bildiğim kadarıyla ilk uygulaması İzmir Büyükşehir Belediyesi tarafından hayata geçirildi. Kurulun asıl amacı şu: tüm Türkiye'nin son derece şikayetçi olduğu, işe alımlarda objektif kriterlerin uygulanıp uygulanmadığı, nepotizmin, adam kayırmacının yapıp yapılmadığı ve liyakate esas verilip verilmediği eksenindeydi. Burada e, işe alım sürecinin tamamında, ilanından sürecin sonuna kadar hemşehrilerimiz adına, İzmirliler adına tamamen gönüllü olarak yapılan ve kura sonucunda katılan ve seçilen insanlarız bizler. İzmir halkı adına gözlem yapıyoruz ve raporlama yapıyoruz.
Emekli sağlık personeliyim. İzleme kurulunda olmak ve bu çalışmalara katılmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Her gelen adaya eşit süreler tanındı. Her adaya aynı sorular ve bilgiler değerlendirilmek üzere soruldu. Ve bu mülakatları yapan ekipte bu konuda uzmanlığı olan, bilgi sahibi ve yetenekli kişilerden oluşuyordu. Çok liyakatli, hiç kimsenin hakkını herhangi bir şekilde yemeden, herhangi bir sorun yaşamadan bu mülakat sürelerini farklı meslek gruplarına, farklı mülakat alanlarında izleme olanağını bulduk. Kasap alımında iki defa mezbahada izleme kurulu olarak yer aldık. Diyetisyen alımında üç gün mülakata katıldık. Sınıf öğretmenliği ve sınıf annesi alımlarında günlerce, on beş gün boyunca devam eden bir süreç vardı.
İzmir'de yaşıyorum. Halktan birisiyim. Böyle bir görev olduğunu duyunca bu şehrin insanları adına böyle bir sorumluluk bilinciyle bunu üstlenmek istedim. Bu şeffaflık konusunda da insanların akıllarında herhangi bir şüphe bence artık olmamalı. Ama benim asıl isteğim bizlerin artık ihtiyaç kalmadığı bir toplum olmamızı istiyorum ben. Yani özünde bu. Bize ihtiyaç duyulmaması gerekiyor. Bu olgunluğa erişebildiğimiz gün bence her şey çok daha güzel olacak.